Depremi büyük korku yarattı. Gözler şimdi Denizli'ye çevrildi. Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, Denizli için iki kritik uyarı yaptı.
Neden öyle oldu? O kırk dört katlı yapıların temelleri kaç metreye kadar indi biliyor musunuz? kırk sekiz metreye kadar indi.
Birinci derece deprem bölgesinde olan Denizli için bir uyarı da deprem bilimci, jeofizik yüksek mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'dan geldi. Habertürk T V'de yayınlanan Kübra Par'ın programına katılan Ercan, şu ana kadar bildiği depremleri açıkladı. Canlı yayında on beş depremi açıklayan Ercan, bu depremlerden Manisa, Sisam, Urla Seferihisar, Foça, Midilli Karaburun, Midilli Güney
Evet arkadaşlar, Denizli depremi e, İzmir depreminden sonra bekleniyordu. Bu bağlamda biraz önce Denizli depremini duyduk. E, Denizli depremi İzmir depreminin devamında e, hemen bilgi alalım. Son depremler sayfamızdan hızlıca. Evet. Bir dakika.